Evet arkadaşlar, bugünkü hastamız lazer ameliyatı olmuş bir hasta. Bilin bakalım ne olmuş. Evet, stenoz olmuş. Üstüne fistül olmuş. Bir stenoz, bir fistül alana sfinkter yetmezliği de olmuş. Kası da yanmış. Bonus olarak da sfinkter yetmezliğini vermişler. Hasta ne yapabiliyor, ne tutabiliyor. Kampanya dahilinde yapılmış ve üstüne de hemoroidleri tekrarlamış. Bonus, bonus, bonus. Şimdi hepsini halledeceğiz inşallah. Görüşmek üzere. Arkadaşlar biz böyle anlatıyoruz tabii ama izahı olmayan şeyin mizahı olur maalesef. Böyle anlatmak durumunda kaldım. Yani bir hastalıktan ameliyat oluyorsunuz. Bırakın o hastalıktan kurtulmayı, 3 tane daha yeni hastalığınız oluyor. Bu hasta lazerle ameliyat olmuş. Hemoroid ameliyatı. Tabii hemoroidlerin bir kısmı yanmış ama anal kanal olduğu gibi yanmış. 4 kadrandan. Birisinden fistül oluşmuş. Makat darlığı zaten kaçınılmaz lazerde oluşan bir sonuç ve aynı zamanda çok yaktıkları için de sfinkter de gitmiş. Dış sfinkter hem de. Hem o darlıkları hem sfinkteroplastisini hem fistülektomisini beraber yapmak tabii biraz zor oldu ama hallettik inşallah. Hastamız da şu an durumu iyi. Lazerle ameliyat olmayın. İyi günler diliyorum.